Adana Lezzet Kapısı'na hoş geldiniz. Bugün sizlerle tavada pizza yapacağız. Tarifimize geçiyoruz. Yoğurma kabına 1 adet yumurta, 1 yemek kaşığı toz şeker, 1 tatlı kaşığı tuz, yarım paket kabartma tozu, 1 yemek kaşığı zeytinyağı ve 2 yemek kaşığı yoğurt ekleyip iyice çırpıyoruz. Ardından 1 su bardağı artı 1 yemek kaşığı unu kademeli olarak ekliyoruz. Kıvam alan hamuru yoğuruyoruz. Ele yapışan ve yumuşak bir hamur elde ettikten sonra kenara alıyoruz. Sosu için karıştırma kabına 1 yemek kaşığı domates salçası, 1 diş dövülmüş sarımsak, 1 tatlı kaşığı zeytinyağı, 4 yemek kaşığı su ve 1 çay kaşığı dolusu kekik ekleyip iyice karıştırıyoruz. Tavamızı bir damla zeytinyağı ile yağlıyoruz. Hamurumuzu tavaya alıyoruz. Elimizi hafifçe yağlayıp hamura bastırarak tavaya yayıyoruz. Kabarmaması için bir çatal yardımıyla delikler açıyoruz. Üzerine hazırladığımız sostan sürüyoruz. Rendelenmiş kaşar peyniri ekliyoruz. Üzerini dilediğimiz malzeme ile dolduruyoruz. Ben kapya biber, sucuk, sosis ve zeytin kullandım. Siz damak zevkinize göre bu malzemeleri çeşitlendirebilirsiniz. En üstüne yeniden rendelenmiş kaşar peyniri ekleyip ocağa alarak kapağını kapatıp çok kısık ateşte pişmeye bırakıyoruz. Yaklaşık 15 dakika sonra ocaktan alıp servise hazırlıyoruz. Herkese afiyet olsun. Bir sonraki tarifte buluşmak üzere. Hoşça kalın.